Öyle de.
Hazır mısın Metehan? Korkuyor musun?
Ben bu kadar ses çıkartmazdı.
Korkuyor sesinde.
Hazır.
Yavaş. Araba, araba, araba. Buraya gel, buraya gel. Yavaş dur orada dur. Ay dur göremiyorum bir saniye. Ben niye göremiyorum? Ha şimdi gördüm. Herkese selam.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi motorla geziyoruz.
<laughs>
Vallahi küçük küçük. Bunu ancak bebek sürer.
<laughs> Biz şimdi köye geldik. <clears throat> Abim Alanya'dan geldi. El salla abi.
Hangi elimi?
<laughs> Fark etmez.
İyi çek bakayım. İyi çek.
Şimdi Metehan motora binmek istiyordu. Köye geldik. Annem de köye gelecekti. Annemle birlikte köye geldik. Metehan motoruna biniyor. Onlar çekmiştim zaten. İzlersiniz. Şimdi öyle okul bahçesine geldik. Biraz motor sürecek Metehan. Sonrasında eve gideriz. Ha?
Ablam video çekiyor.
<laughs> Aynen. Öyle. Büyümüşler. Küçücüklerdi.
Onları da bunu bir atsana. Önce küçükleri atıyorsun, bunlar sonra atıyorsun.
Aynen. Before after.
Ha öyle yap.
Yumurta yumurtlamışlar mı?
Yok oğlum daha yumurtlamamışlar.
Ne ara büyüdüler lan bunlar? Siz ne ara büyüdünüz lan?
Maşallah de. Maşallah de. Gel.
Biz eve geldik. Anneciğim çay demlemiş. Mantar kavurmuş. Burada gözleme yapmış. Şimdi bunları yiyeceğiz. Sobada yanıyor sıcacık. Çok güzel.
Günaydın. Abim bize kahvaltı hazırlıyor. El salla. <laughs> Ateşte.
Öksürme.
Metehan hastalandı. Biz hastalandık.
Ağzını kapat böyle öksürürken. Tamam.
Kızartma. Menüde başka ne var? Ha? <laughs> Menüde başka ne var?
Bilmem.
Konuşsanıza. Dilinizi mi yuttunuz? Evlenecek kızlara buradan mesaj. Sabah kahvaltısı hazırlıyor. Akşam yemeği hazırlıyor. Başka ne işlerim vardı? Anlat. Ha?
Çocuk bakarım.
Evet, çocuk da bakıyor. <laughs> Başka?
Demir acıyor mu?
Motor yapıyor, çocuk bakıyor. Öyle.
Tüfekle mermi burada.
Ateş etti mi? Neden?
Gerçek.
Köyde bir sabah.
Bak ağzını kapat, öksürürsün.
Güneşli bir gün. Biraz hastayız.
Tamam.
Aa, benim buram geçmiş. Ana, fark etmedim, evet. Geçmiş şu an.
Doktoru gördün ya.
Vallahi rahat. <laughs> Doktor.
Doktoru görün ölün.
<laughs> Anneme derken. Ay. Çok mutlu oldum. Bildi nefes alabiliyorum. Akşam biz acillik olduk.
Bir tane çocuk alabilseydin. Benim de.
Hastaneye gittik.
Bir de çocuk alabileydin.
Benim buram ağrıyordu. Metehan çok öksürüyordu. Onun için hastaneye acile gittik ve şu an geçtiğini fark ettim.
Aferin böyle ağzını kapat öksürürken.
Acımıyor artık.
Anne, hani ilacım vardı ya.
Efendim. Daha kahvaltıdan sonra antibiyotik kullanıyoruz.
Hacı, buna Tayrot'u çizdireceğim ben.
Anne, hani aç karnı içilecek dedin ya.
Hayır. O iyileştikten sonra balık yağı. Patlıcan, biber geldi. Aa, buldun mu? Nereden buldun?
Yukarıda.
Anne, anne, şunu şöyle en şuraya.
Efendim. Ben de evi şöyle bir süpürdüm. Şimdi böyle halının üstüne metan olduğu için çok şey dökülüyor ve ikide bir süpürmek zor oluyor. Onun için böyle bir kilim sirdim. <laughs> Kilim seriyorum. Kilim çok güzel. Bunu LC Waikiki'de 500 TL'ye satıyorlar. Gördünüz mü? Rengarenk. Bir ara modaydı. Şimdi tekrardan burayı bir düzelteceğim. Metehan'ın
Ne yapıyorsunuz kızlar?
<laughs>
Gel gel sen yaklaşma da ya yesinler.
Seveyim mi?
sevilmez artık.
Tutamam oğlum.
Kahvaltı yapıyorlar.
Belki bir tane daha pazar olacak, iki tane daha alalım.
Onu o zamancık alacaktık oğlum o zamancık. Yaza alırız artık, tamam? Yazın. O sonra kaldığın yemden iyi büyüdüler. Tavuklar büyüdü. Değil mi oğlum?
Burada araba koleksiyonumuz var.
Gel tüle basma, tüle basma. Hayır, tüle basma.
Pat pat UTV abimin.
Allah.
Anne.
Hı.
Ettehiyyatını okuyoruz bereketlenmesi için.
Öyle mi?
Evet. Tabi bunları şeyler bilmez. Böyle. Şu an gelmiş. Aşk ile okuyarak da. Ettehiyyatı, İhlas, 3 İhlas, 3 Ettehiyyatı. Ondan sonra selavat.
İfşa etmesene bizim hayatımızı.
Biz kahvaltımızı yaptık. Ortalığı topladık şöyle. Şimdi poğaça yapacağım. Onun için şöyle malzemelerimi koydum. Mayam kabarıyor. Bundan sonra da bilmiyorum, margarin yokmuş aslında. Elmalı kurabiye yapmayı düşünüyordum. Belki margarin alıp gelip elmalı kurabiye de yaparım. Ama önce şunu bir yoğurayım. Sonra bakarız. Sıvı yağ biraz soğukmuş ya. Bunu. Ben elmalı kurabiyeden vazgeçtim. Böyle bir kek yapmaya karar verdim. Daha kolay olacağını <laughs> için. Şimdi bunu fırına vereceğim. Sonra poğaçaları yapmaya geçeceğim hemen. Tripodumu evde unuttuğum için böyle çekiyorum ancak. Poğaçalarımı yaptım şimdi. Sobanın üstüne koydum. Bunlar biraz ne deniyor? Tepsi mayası olsunlar. Yumurta sarılarını süreceğim. Sonra keke de bakayım şimdi pişmiş mi pişmemiş mi. Kek piştikten sonra bunları tekrar fırına vereceğim. Abimler de gelince çay demleyip yeriz. Şimdi arkadaşlar poğaçamı da fırına verdim. Şimdi sobaya patates ve soğan atacağım. Onun için böyle soğanım, patatesim, tuz, pul biber, bunları soğana dökeceğim. Çok güzel oluyor öyle. Saat de 3.30. Zaten 5 gibi falan gelirler. Hep birlikte yeriz. Bunlar da anca pişer zaten. Şimdi bunları yapayım ben.
Evet, benim poğaçam da kekim de pişti. İkisi de çok güzel kabardı. Ay, ilk defa poğaçayı bu kadar kabarttım. Gerçekten çok güzel oldular. Şimdi bunların üstlerini kapatacağım. Sobayı da açtım biraz. Şurada da patatesli soğanım pişiyor. Ve piştikten sonra yiyeceğiz. Ne oldu?
Ya anne.
Tut kendine.
Kendimi çekiyorum benim.
Kendim.